İlk satışımı yapmaya gidiyorum. Kolay gelsin.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol.
Ne haber kıl kuyruk?
Alacağınız olsun küçük bey. Bunun rövanşı olacak elbet.
Her zaman hazırım. Sen erken uyu da seninle çok işimiz var yarın. Hadi. Dede.
Memo.
Sana gazete getirdim.
Ne gazetesi bu?
Bir siftahını alırım ama.
İyi de kaç para bu?
100 kağıt.
Yok ya. Sen bunu mahallede biraz zor satarsın.
Ama sana 100 kağıt. Sana özel fiyat yani. Ama bu ilk baskı. Koleksiyon değeri var.
Çok üçkağıtçısın Memo. Al bakalım.
Bu kağıt kıtlığında mecburen mi dede?
Hadi ona öyle diyelim de. Ama Altan'ı bugün fazla yıpratmışsın okulda.
Dede, o burada yan gelip yatmaktan paslanmış. Ben onu fabrika hayallerine döndüreceğim, sen merak etme. Hadi görüşürük.
Sen benim otoritemi sarsamazsın.
Kardeşim sen de ne otorite manyağı çıktın ya. Allah Allah. Ya bu insanların Allah gecinden versin 2-3 günlük ömürleri kalmış. Hık diye gidecekler yarın öbür gün. Kalan ömürlerini de yani yatakta mı geçirsinler? Yani nedir? Bunların biraz gülmeye, eğlenmeye hakkı yok mu? Ne olur yani bir saat geç yatsalar ne olur?
Kurallar böyle.
Öpeceğim kuralına ha. Kuralmış. Kardeşim kurallar insanlar içindir. Anladın? İnsanlar kurallar için değildir. Şunu artık kafanıza bir sokun ya.
Sen bir haftalığına gelmiştin değil mi buraya?
Evet.
Tamam, haftan doldu. Artık gidebilirsin.
Nasıl yani?
Doldu kardeşim, doldu. Gidebilirsin. Koskoca huzur evinin huzurunu bir günde kaçırdın. Ya bir hafta olsaydı? Allah muhafaza. Hadi selametle.
Haydi gazete, mahallemizin sesi. Bizim gazete yazıyor. Kim kiminle nerede görülmüş? Mahalleden son dedikodular, haftanın şıkları ve rüküşleri yazıyor.
Anam yerim senin gibi gazeteciyi. Kaç para?
1 lira abla.
Ver bir tane.
Ah, bana da ver bir tane. Al bakayım.
Al kızım buradan. Bana da ver. Buradan bakalım ya. Evet ya. Alayım mı? Tamam. Tamam.
Allah bereket versin.
Mahmut abi şöyle 10 tane bıraktım.
Tamam tamam bırak. Ha. Ne istiyorsun oğlum?
E abi parası 10 lira.
Söylesene. Al hadi.
Allah bereket versin abi.
Hadi. Zevzeklik etme lan.
Yazıyor, yazıyor. Mahallemizin lezzet durakları yazıyor. Buyur abi, alır mısın? Yazıyor. Acı alır mısın? Eyvallah abi. İyi günler.
Hasılat ne kadar Memo?
Burada tam 178 lira var babacığım.
Bakalım masraf ne kadar? Harcanan kağıt, toner masrafı, renkli toner, fotokopi makinesinin amortismanı, elektrik 214 lira. Yani bu durumda bana tam 36 lira borçlusun.
Hayda! Biz ne anladık bu işten baba?
Hesap ortada işte oğlum. Zarar ettiniz, bu kadar basit.
Basın nasıl ayakta duracak baba? Bu o kadar kolay mı?
Orasını bilemem Memo.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Nereye?
Sponsor arayacağım. Dede! Dede neredesin? Dede!
Mutlu yıllar oğlum.
Mutlu yıllar oğlum.
Bugün en mutlu doğum günüm oldu. İki oğlum da yanımda. Bir de sen.
Doğum günün kutlu olsun.
Bana bir hediye getirmişsin. Devlet sırrı gibi sakladığın söyleniyor.
Ya ama sen... Aşk olsun yani nereden duydun?
Biz ailecek dedikoduya meraklıyızdır kızım.
Hadi getir Melek, merak ettim.
Yani bu öyle şey değil hani ben kendim yaptım. Belki hani buradaki hediyeler gibi biraz hani... Yani biraz değil bayağı bir fark vardır buradaki hediyelerden.
Hadi ver.
İstersen sonra mı açsaydın?
Olmaz. Şimdi açacağım.
Bu deniz kabukları.
Evet onlar.
Hatırlatmak isterim ki bizim parti için hazırlamamız gerek Melek.
Ama biz niye gelmiyoruz ya partiye? Bak şimdi partilere gidecek kadar büyümediğimizi söyleyecek.
Çünkü Memo siz daha partilere gidecek kadar büyümediniz.
Hadi herkes hazırlansın, geç kalıyoruz.
Onlar gitseydi de yani.
Hadi Asuman, hadi çabuk ol, çabuk ol, hadi.
Ne? Ya bunlarla yürümek kolay mı? Patladın, geldik. Tut.